Dostlar hepinize selam, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Squid Game'e yeni gelen 4 tane P-Bird'ün yerlerini göstereceğim. Bunlarla 8 tane Power Roll elde edebiliyoruz. Bunların 4'ü koruma güçleri oluyor. Diğer 4'ü de normal güçler için oluyor. Bunların belli çıkma yerleri var. Tabi rastgele de çıkabiliyorlar. Bu videoda sizlere bildiğim bütün yerleri göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet dostlar, oyuna geçtik. Şimdi ben hemen lobi ile başlamak istiyorum. Lobide şu tarafa geldiğimizde burada bir tane yatak var. Bakın görüyorsunuz. Bu yatağın üstünde P-Bird çıkabiliyor. Fakat şu anda çıkmıyor. Lights Out'ta çıkıyor. Belki şu anda da çıkıyordur, bilmiyorum. Lights Out'ta tekrar buraya bakacağım zaten. Ben mesela P-Bird'lerden birini buradan almıştım. Onun dışında lobide daha var gösterebileceğim P-Bird yerleri fakat şu anda gösteremem. Oyun biraz ilerledikçe göstereceğim. Red Light Green Light'te herhangi bir P-Bird yok benim bildiğim kadarıyla. Eğer varsa sizler de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada bugün aynı zamanda oyunu kazanmaya çalışacağız. Şöyle bir bakalım. Fazla win'i olan birisi yok diyecektim. Yukarıda var. Bakın 64 var, 60 var, 48 var. Ortalama diyebiliriz. Ben şöyle kendime bir tane bandaj alayım ve oyunu geçmeye çalışacağız. Maksimum 6 tane koruma olabiliyordu bu arada ben baktığımda. Bak daha oyun başlamadı hemen ateş etti. Duydum sesini. Aha buradan gözüküyor. Evet 6 taneler. Yani 30 kişiyiz şu anda oyuncu olarak. Bakalım kaç kişi kalacağız. Ben insanlara yardım edebilirim şu an ya. Şöyle gidelim abi hızlıca. Şu sağ taraf bayağı kalabalık, orada bir şeyler olacak. Aynen öyle. Şu an 2 kişi itildi. Oğlum adamı tarıyorlar deli gibi lan. Canı yenilemesine izin verme. Güzel. Eğlenecek o ha. Hop. Lan itemedim. Ben öleceğim. Benim canım bayağı bir azaldı ama o öldü. O yüzden sıkıntı yok. Hayır. Hayır itme. Oğlum dibime kadar geldi. İtecek sandım. İtemedi ama. Dur bir daha yenile canı. Korumalar bir salın ama ya. İkide bir kırmızı ışık, kırmızı ışık. Şu adam elendi. Hedefimizi tamamladık. Sen beni elemeye çalışıyorsun derdin ne oğlum senin? Herkül almış bir de. Ben seni itersem canını yenileyemezsin diye düşünüyorum. Şöyle bir kum da alayım. Şu an hazırda bekliyorum. Bunu eleyeceğim. Burada bekliyorsun. Şu an itersem gitmez bu arada. Boşa harcamak istemiyorum itmeyi. 2 dakika var. Abi şöyle dip dibe duralım. Aha. Lan o benden önce itti. Nasıl yaptı onu ya? Korumalar bana sıkmıyor. Beni görmediler. Nasıl görmediniz lan beni? Abi bu çocuğu eleyeceğim ya. Şu an olduğu yerde duruyor. Kaçtı ama. Kaçarsan kovalarım dostum. Yapacak bir şey yok. Gel bakalım. Ama gene bu beni itti kanka. Ben niye beceremiyorum ya? Bak şimdi benim canım azaldı ya, hemen üzerime geldi. Al işte ben itince böyle oluyor. Yapamadık. O ne yapıyor lan? O ne oğlum? O ne yaptı öyle? Vampir mi o? Bilmiyorum neyse. Ya ben gitsem mi bununla uğraşmak istemiyorum ya. Yerinde de durmuyor abi. Oradan itemezsin. Bak boşa gitti özelliğin. Şu an benim var, senin yok. Oğlum bana don't run diyorsun. Sen kaçıyorsun. Oo bir dakika sakin. Pompalıyla bakma bize öyle. Oğlum sen kaçıyorsun. Düş ya. Yeter ya. Öldü. Elendi. Başardım. Oyundan çıktı işte bu kadar. Bana kaçma kaçma diyordun, ne oldu? Sen kaçtın oğlum bütün oyun. Eledim işte seni. Bu iş burada bitti. 36 kişiydik, 27 kişi kalmışız. 9 kişi elenmiş. Bana niye sıktın la? Ben hareket etmiyorum ki. Koruma karıştırdı herhalde. Oyuna geçtik. Burada dediğim gibi P-Bird yok. O arkadaş eğlenecek gibi duruyordur. Ona yardım edelim diyeceğim de süre kalmamış. Maalesef. Hayır lan. Beni itti son anda.
Neyse, Allah'tan doktoruz. Ama revive'ım gitti. Bu olmadı abi. Her neyse. Bakın mesela buraya P-Bird geldiğinde bu P-Bird havada duracak. Onu alması biraz zor oluyor. Ama alınır yani. Abartmaya gerek yok. Glass Bridge'de bu arada double jump'ı da şey yaptılar, nerflediler. O yüzden eskisi gibi oyunu sürekli double jump'la geçemiyoruz maalesef. Yani revive'ımın gitmesi çok dert olmayacak bana. Sadece hide and seek'te eğlenirsem işime yarardı ama şu an hayatta kalmam lazım çünkü revive'ım yok. O yüzden hemen şöyle asansörümüze girelim. Devam edelim. En önde miyim? Güzel. Hem de ilk sırada. Şöyle hemen soldan kayalım. Evet. Dalgona lobisine geldik. Dalgona lobisinde de P-Bird yok. Veya Dalgona oyunun olduğu yerde yok. Çünkü ben bayağı bir baktım ve hiçbir yerde göremedim abi. Genelde hep belli yerlerde çıkıyor. Bu oyun niye 2 saattir başlamıyor bu arada? Biz de bari bekleyelim başlamasını. Burada biri piyano çalıyor. Sanata saygımız var ama seni iteceğim. Oo, baseball bat'e bak sen. Adama vurdu. Bu baseball bat bu arada Hide and Seek'te çok iyi ya. Oyunu geçemeseniz bile baseball bat sayesinde geçebiliyorsunuz bir şekilde. Ben de olmasını isterdim yani. Ama bende hiçbir aylık ödülden gelen güç yok. Robotu da alamayacağım. Günleri bayağı bir aksattım abi. Yetişmiyor. Bu arada şekil olarak daire gelir diye düşünüyorum bugün. Bakalım tutacak mı? Üçgen geldi. Neyse. Şu sıralar tutturamıyorum. Yan yana iki tane sackboy var. Biz hemen şöyle yapalım şunu. 1, 2, bu da 3. Tek attım. 5 saniye. Abi oyuna başlarken 25'lik 23 olmuşuz. Niye herkes çıkıyor oyundan? Bir de burada elenen olursa ben revive'leyeceğim. Aha bu adam elenmiş. Kaldırdım. Hoş geldin tekrardan aramıza kardeşim. Oyundan çıkmazsın inşallah. Bak buradasın. Abi çıktı ya. Ya çıktı. Ya özellikle revive'lanmayı mı bekliyorlar çıkmak için? Sen ne yapıyorsun? Karşıma geçmiş, silahı doğrultmuş. Allah Allah. Herkes geçmiş. Çok hızlı bitti ha. İlerleme var. Evet, şimdi Lights Out'a geleceğiz. Lights Out'ta güzel P-Bird yerlerimiz var. Onları göstereceğim şimdi sizlere. Evet, geldik. Şimdi buraya bakıyorum. Burada P-Bird çıkmamış bugün. Zaten her zaman çıkmıyor. Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor yani. O değişiyor. Ama dediğim gibi buraya bakmayı unutmayın şu an olduğum yere. Tepede falan oluyor. Tabii daha buradaki P-Bird yerleri bitmedi. Daha var, merak etmeyin. Tabii bunun için lavaboların açılmasını bekliyorum. Şu an açıldılar. Bakın sol tarafta şöyle gidiyorsunuz. Tamam mı? Buraya bakıyorsunuz. Burada P-Bird çıkabiliyor. Şu anda olduğum yerde. Burada çıkabiliyor mu bilmiyorum. Siz buraya da bakın. Dip dibeler zaten. Onun dışında kabinlerin içinde çıkmıyor diye biliyorum. Zaten şu an yok. Ve bunun dışında bu arada bir dakika, çatalı alabilir miyim ben gitmeden? Tamamdır, aldım. Bu lavaboya da gireceğiz. Burada da şu tarafa bakacağız. Aha burada. Kabinin içinde çıkabiliyormuş, evet. Burada P-Bird'ümüz gördüğünüz gibi bulunuyor. Yani lavabonun içine bakıyorsunuz. O bahsettiğim yatağın oradaki yere bakıyorsunuz. Oralarda P-Bird çıkabiliyor dostlar. Şimdi birazcık oyun oynayalım. Gel buraya. Sen bana vuruyorsun ha. Kardeşim buradan çıkış yok. Bir kere girdin. Ama arkada canını yenileme ya. Kapışıyorduk ne güzel.
Hadi. Hadi. Güzel, bu adamı eledim. Şimdi sen gel bakayım buraya. Parkur artist. Ben niye koşarak vuramıyorum? Heh, vurdum ama pek bir işe yaramadı. Adam nerede oğlum, ben başkasının yanına gitmişim. Burada. Bu adamda biraz lag mı var? Bunda biraz lag var. Ben bununla uğraşmayacağım. Aha, korumalar geldi. Abi korumalar olmadan daha iyiydi ya. Neyse. Hop. Lan vuramıyorum. Aha güzel. Lan korumayı vurdum. Hayır hayır hayır. Korumayı vurdum. Canım azaldı. Ama şu adamı elemeden bırakamam abi. Güzel, bu adam elendi. Ya koruma gelmişsin, dibimde geziyorsun sana vurmam için. Ya ne bu hareketler ya? Canımı yeniledim. Son bir kişiyi eleyebilir miyim diye bakıyorum da. Yok abi, kimseyi eleyemem. Zaman kalmadı. Bu kadar yeter o yüzden. Burada salalım. Oyun bitti. 19 kişi kaldık. Şimdi sırada Hide and Seek mi Tug of War mu onu oynayacağız. Hide and Seek'te bu arada bir P-Bird var. Ve ben de hala alamadım. Onun için de bildiğim bir yer var. Orayı size göstereceğim. Orada çıkmazsa tabii yapacak bir şey yok. Rastgele de çıkıyor diye biliyorum. Hide and Seek'te zaten rastgele yapıyorlar. Şimdi biz Hide and Seek'e verelim bir. 18'e düştük bu arada kişi olarak. 6 koruma vardı. Yani şu an 12 oyuncuyuz. 6'ya 6 ayrılacağız. Yani 5 kişi kaçsa birisi kaçamaz. Okey. Ama ben Hider olayım. Ya da Seeker mı olsam? Seeker olayım. P-Bird aramak daha kolay olur Seeker olursak, evet. Bir tane Hider'la takım değiştirmeyi teklif etsem kabul eder herhalde. Ya ama şimdi şöyle bir şey var. Seeker olursam oyunu da geçemeyebilirim abi. Çok zor ya. Ben Seeker olayım, tamam Seeker olayım. Son kararım Seeker. Ne verdi? Hider verdi. Okey abi, Seeker'la bir değişelim. Kabul etmedi. Ha güzel. Lan bir dakika. Hayır lan, ben Hider olacağım. Yanlış oldu. Yanlış oldu, dur. Hider olacaktım ben. Oğlum dur. Kabul edin, isteğimi kabul edin. Güzel. Güzel, Hider'ım. Oh be. Biz Hider olmuşuz, gittik, takım değişik. Bir an kafa gitti bende. Bu şekilde takılacağız. Çünkü kişi sayısı az, birini eleyemezsem eleneceğim. Evet, animasyon geldi. Biz hangi takım olduğumuzu biliyoruz. Hider'ız. Şimdi arkadaşlar beni takip ediyorsunuz. Şöyle oyun başlamasını bekleyeyim. Bakın doğduğunuzda şu taraftan gideceksiniz, tamam mı? Böyle gidiyorsunuz. Burada bir merdiven var. Buradan çıkıyorsunuz. Sağa doğru gidiyorsunuz. Ve burada P-Bird çıkabiliyor. Ben de şu an çıkmadı. Aynı zamanda bu çıkan P-Bird ters bir şekilde duruyor. Yani tavanda duruyor. Onu da söyleyeyim. Bu lokasyonlardan birisi ama dediğim gibi rastgele çıktığı için size garanti burada çıkacak diye bir şey yok. Her yeri arayacağız o yüzden. Abi de çıkışı buldunuz mu siz? Çıkışı bulamamışlar. Peki neredeler? Bunlar nerede? Burada birileri var. Oğlum hepsi buradaymış. Benim şeye gitmem lazım ya. Üst kattaki şu soldan gittiğimiz yer. Bu arada anahtar buldum. Daire geldi. Sola doğru gidelim. Şu an gidiyorum değil mi? Evet. Buradan girdik. Böyle takip edeceğiz yolu. Aynı zamanda etrafa da bakayım P-Bird var mı diye. Abi bir tane de anahtar bundan gelmedi. Kare lazım bana şu an. O Seeker Reis merhaba. Beni kovalamazsan sevinirim. Şu anda P-Bird arıyorum. Geliyor mu peşimden? Gelmiyor. Tamam. Beni görmedi sanırım. Şu kapıyı da bir açalım. Belki çıkışı buluruz. Burada çıkış yok. Şu tarafa bakalım abi. Burada var mı? Burada varmış gibi hissettim ha. Burada da yok. Nerede oğlum bu? Hiçbir yerde yok. Buraya giremiyorum. Kare istiyor. Alt kata bakacağım. Şu kapıyı da bir açalım.
Şuradan aşağı inelim. Seeker geldi. Gel gel. Hop. Bana vuramazsın ki. İstediğin kadar dene. Kaçarım ben. Sen de lag var oğlum ayrıca. Bana yetişemezsin. Şimdi bu katta P-Bird vardır diye umuyorum. Her yere bakacağım şöyle. Burayı biri açmış. Lan oğlum P-Bird yok mu? Alo. Ben gene şansıma bulamayacağım galiba bugün. Hide and Seek'te net var bu arada arkadaşlar. Bakın Hide and Seek'e. Seeker dur. Dur. Oğlum kapıyı açıyordum. Niye durmuyorsun? Ya niye durmuyorsun? Bir kapıyı açıyordum ya. Dur bir dakika, bandaj kullanmam lazım. Ama bandajım yok. Nasıl yapacağız onu? O zaman kurabiye yiyek. Tamam yedim. Ben nereye kadar geldim oğlum? Bayağı uzaklaştım. Beni bulur mu? Bence bulmaz. Şu kapıyı açamıyorum. Ben nereye bakıyordum onu da unuttum. Şimdi gidip tekrardan aynı yere bakacağım kesin. Bir de her kapı kare geliyor ya. O daha çok sinir bozuyor. Aha kareyi buldum. Dur bir şuraya açalım. Bu ne? Böyle bir yere çıktı. Buraya bakmıştım sanki ya. Bakmışımdır buraya. Oğlum kaç tane Seeker var burada? 3. Korumalar da geldi. Korumalar ateş ediyor da boşa mı ateş açıyorlar? Yoksa Seeker'lar onlara mı saldırıyor? Çözemedim. O mavi oda. Şuradan uzak durayım. Bu arada koruma olmak işlevli gerçekten bir noktadan sonra. Çünkü Hide and Seek'e kadar beleş geçiyorsunuz. Hatta 100 kişilik soruda koruma olmak gerçekten güzel işe yarayabilir. Bu arada oyun bitti. P-Bird'ü ben bulamadım ama siz Hide and Seek'te map'i arayın. İlla ki P-Bird bulursunuz. Peki lokasyonlar bitti mi? Bitmedi abi. Daha farklı yerler var. Onları da ileriki oyunlarda göstereceğiz. Bu arada oyun bitmiş olması lazım şu an. Yataklar eksildi çünkü az önce. Ve 11 kişiye düştük. Evet bitti. Hadi bakalım şimdi oylama sırası. Ben Glass Bridge olsun istiyorum. Aynı zamanda Glass Bridge'de bir P-Bird'ümüz var. O yüzden Glass Bridge'in net olarak gelmesi lazım şu an. Gerçi ben Glass Bridge'dekini aldım yani. Benim almama gerek yok da göstermek için gelmesi iyi olur. Zaten geldi. Kimler kalmış bu arada hayatta? Bir kişinin sadece win'i gözükmüyor. Adı Indy'ymiş. Oğlum adam öldü lan. Canlandırmayacağım bu arada. 8 kişi olmamız lazım çünkü. Indy nerede? Indy burada. Bir level'ına bakabilir miyim? 28. Level'ı 28 ise win'i benden azdır. O yüzden sıkıntı yok. Burada kazanırız gibi geldi bana. Dünkü güncelleme videosunda sonda net bir şekilde kazanmışken yaptığım hata yüzünden öldüm abi. Köşelerde köşelerde zıpladım. Bir de Mingle'ı geçtik. Sky Squid'de öldük. Normalde ben Mingle'ı geçemiyorum. Böyle bir şanssızlık yaşadım. Bu sefer dikkat edeceğim Sky Squid'de. Mingle'ı geçeriz diye düşünüyorum. Bir kişi gider değil mi Glass Bridge'de ya? Gitsin ya lütfen. Buradan P-Bird gözüküyor mu? Gözükmüyor ama o sonradan yükleniyor olabilir. Çünkü ileride ben her girdiğimde görüyorum yani hep çıkıyor. Bence o kesin bir şey. Glass Bridge'de kesin olarak P-Bird var. Ama tabii çıkmazsa kesin değil demektir. Bakacağız şimdi. Double jump da atmayacağım. Bir kere öldüğüm için revive'im yok. Aa gördünüz mü? Orada P-Bird var. Oğlum siz ne ara oraya gittiniz lan? Bu hız ne? O adama ne oluyor oğlum? Adam az önce buradaydı, şimdi tekrardan oraya ışınlandı. Neyse abi. Tamam. Bu gidiyor ha. İyi güzel. Bu da böyle. Şunu da bir geçin bari. Ama bir kişi elenmedi ya. Bir kişi elenmesi lazım. Yok oğlum kimse elenmedi. Şaka gibi.
Her neyse, gördüğünüz gibi burada P-Bird var. Ben bunu aldım. O yüzden şu an alamıyorum. Ya Glass Bridge'de bence net çıkıyor. Her girdiğimde çünkü burada oluyor abi. Bende bu kadar şans yoktur diye düşünüyorum. Siz de oyun oynarken Glass Bridge'i seçin P-Bird için. Hatta bence millet o yüzden hep Glass Bridge'i seçiyor. Çünkü burada P-Bird olduğundan dolayı. Aa, 8 kişiyiz. Vallahi 8 kişiyiz. Güzel abi. Sky Squid şu an garanti oldu. Bunlara yardım edebilirim. Hatta şu da yardım ediyor. Dur ben de arkasından gideyim abi. Bu böyle, bu böyle. Gelin abi. Bu ne? Bunu gidemem. Aa, kız gitti, helal. Gel. Bu böyle, bu böyle, bu böyle, bu böyle. Bu neydi? Bu neydi? Unuttum. Heh. Bu da sol. Tamam, geldi mi? Gel artık ama. Bu kadar zor değil yani Glass Bridge. Onun sanırım lagı var, o yüzden geçemedi 2 saat. Şimdi arkadaşlar Glass Bridge'deki P-Bird'ü de gösterdik. Bir P-Bird'ümüz daha var. O da Mingle'da. O ne yapıyor lan? Nasıl üstünden geçti? Kırılmıştı camlar. Oluyor mu öyle? Ben bilmiyorum. Neyse, ne diyordum? Arkadaşlar Mingle'da da bir tane P-Bird'ümüz var. Havada duruyor. Onu da almayı göstereceğim. Bir sorun olmazsa tabii. Burada oyunları devam ettiriyoruz. Mingle'daki P-Bird'den sonra da daha P-Bird yok. Çünkü ne oldu lan? Adam pompalı sıktı bana. Lights Out'taki P-Bird'ü aldık. Bu 1. Hide and Seek'teki 2. Glass Bridge'deki 3. Mingle'daki de 4. Bundan başka yok. Çünkü zaten 4 tane P-Bird var. Ama tabii gene söylüyorum, Squid Game'de veya Sky Squid'de P-Bird varsa siz yorumlarda yazın. Çünkü ben bayağı bir baktım. Hiç kimse göstermemiş. Bu da olmadığını gösteriyor. Evet, Mingle'a geldik. Girdim şuraya. P-Bird buradan gözükür. Şöyle bir bakıyorum ama dur, şu an yüklenmedi. Oyun başlasın, yüklenir. Evet, oyun başlıyor. P-Bird hala ortalıkta yok. Nerede oğlum bu? Yoksa Mingle'da da mı şansa göre çıkıyor? Bir saniye, bir tur geçsin bakalım. Belki sonraki tur geliyordur. Şöyle bir tane odaya gireyim. Aa, ne oluyor lan? Lightning God ne yaptı? Hop. Gel buraya. Hadi. Oldu mu? Olmadı. Olmadı, olmadı. Oda lazım bana. Girdim buraya. Tamam, az kalsın gidiyorduk he. Lightning God da birini boğdu. Ben de birini boğdum. İkimiz de kimseyi eleyemedik. Evet, ikinci turdayız. Bu arada arkadaşlar Mingle'da sanırım şansa göre çıkıyor. Çünkü şu an ben göremedim. Yerini söyleyeyim. Kapıların üstünde çıkıyor. Tam olarak hangi kapının üstünde onu bilmiyorum. Ama kapının üstünde havada duruyor. Siz de açılan kapıdan şöyle geliyorsunuz. Kapının üstüne çıkarak alıyorsunuz. Ben şu an çıkamadım. Bu arada odaya gireyim abi. Ha, şu an çıktım. Bakın böyle alabiliyorsunuz. Ben niye tepedeyim oğlum? Gel gel. Aa, odanın içinde. Tamam, odanın içinde de çıkabiliyormuş. Bakın bu iyi oldu. Ben bunu bilmiyordum. Görmüş oldunuz böylece. Rastgele bir odanın içinde çıkıyordur büyük ihtimalle. Sadece bu odanın değil. Odaların içine bakıyorsunuz. Kapıların tepesine bakıyorsunuz Mingle'da. Böylelikle P-Bird'ü buluyorsunuz. Aa, bana pompalı verdi Johnson. Aa, ben pompalıyı nerede kullanacağım? Son oyuna geldik. Ve aynı zamanda bütün P-Bird lokasyonlarını sizlere göstermiş oldum dostlar. Bundan sonra artık oyunu kazanmamız lazım. Ben şu pompalı mermilerini harcamak istiyorum. Kime ateş edebilirim? Ya şöyle rastgele sıkayım. Olmuyor lan. Ya hayır ya, bu gidecek mi? Boşa mı gidecek? Neyse, sağlık olsun. Evet, Sky Squid'e doğru gidelim. Şu Chris'le Indy'ye dikkat edelim. Onlar bilmiyorum bana tehlikeli geldi. Oyunu kazanabilirlermiş gibi geldi. Elemesinler bizi.
Bak beni itti. Ayıp ayıp. Herkesin gelmesini bekleyelim şöyle. Hadi abi hemen oynamak istiyorum. Hemen oynamak istiyorum. Hemen kazanmak istiyorum. Bekletmeyin bizi hadi. 2 saat gelmiyorlar ya. Bir kişi kaldı hadi. Oğlum son oyuna geldik. Final Dinner ne alaka? Akşam yemeği oyununu yazdı chat'e. Bilmiyorum neden yazdı. Ve bu bir kişi hala gelmedi. O kim ve nerede? Bence benim emotum seninkinden daha güzel. <laughs> Bence öyle. Aha geldi. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İnşallah kazanırım. Köşelerde çok fazla zıplayarak gezmediğim sürece elenmem. Ona dikkat edeceğim. Evet oyun başlıyor. Haydi bismillah. Beni dövüyor, beni dövüyor. Vay be, kimse kurtarmadı. Aha. Ama yeter kanka, beni herkes dövdü. Bir de düşüyordum az kalsın. Döv onu, döv onu. Herkes birbirini dövüyor. Ve canım çok azalmış. Ama ha ben döverken gelip vurun değil mi? Ben döverken gelip vurun değil mi? Abi yeter, her vurduğumu niye dövüyorum ben? Lan canım kalmadı canım. Bak bir de bana oynuyorlar ya. Bak bu çubuklu bana oynamaya çalıştı az önce. Bir tane vurur muyum? Vallahi vurdum. Abi canım çok az ya. Şu an normal bir şekilde eğlenebilirim düşmeme rağmen. Vur. Güzel. Çubuğu gene bu aldı. Abi şunun canı bayağı bir... Lan bana niye vurdun? Az kalsın düşüyordum ya. Biri elendi, sakin olun, sakin olun. Bak sakin olun. Herkes bana oynuyor şu an. Ya sen var ya sen çok sinir ettin beni ya. Şu canı benim gibi az olan var ya. Bu kız kazandı bu arada. Canı gerçekten baya fazla. Aha düştü lan. Şansa düşürdüm ikisini de. Hadi. Hayır ya. Hayır hayır. Hadi. Bunu da düşürdüm, bitti. Oğlum oyunu kazandım. Nasıl oldu lan bu? <laughs> Olaya bak. Neyse abi, herkesi eledik. Oyunu kazandık ve videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoda sizlere P-Bird yerlerini gösterdim. Bedava Power Roll alabilirsiniz bu şekilde. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.